Selamünaleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni öğrenenlerin bile kolaylıkla yapabileceği, çok hızlı ilerleyen ve yapımı çok zevkli olan bir motifin yapımını anlatacağım. Kullandığım iğne bu şekilde arkadaşlar. Numarası, markası ve ismi bu şekilde. Fiyatı da çok uygun. Ben bunu 2,5 liraya almıştım. İçinde şu şekilde iğneler var. Bu başı geniş böyle. Uzunlukları birbirinden farklı. Siz yine de elinize nasıl kolay geliyorsa farklı farklı iğneleri deneyin. En rahat hangisinde yapıyorsanız onu kullanın. Ben bugün bu üç rengi kullanarak motif yapacağım. Bu yavru ağzı, bu mürdüm rengi, bu da yeşil. Kamerada da renkleri güzelce çıkıyor. Evet. Hemen şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben her ipime iğne takarak, yani mesela mürdüm rengine sadece onun iğnesini kullanıyorum. 3 iğne birden çalışıyorum. Mesela 3 renkli bir motif yapacaksam. Hemen motifimize başlayalım. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen Bismillah deyip başlayalım. Şunları şöyle uzaklaştırayım ki odak problemimiz olmasın. İlk önce ipi parmağıma sarıyorum motif yaparken. Şu şekilde. Doladım ve elimde tutuyorum bu şekilde arkadaşlar. Sonra buraya iğnemi batırdım, içinden geçirdim. Çift düğüm atıyorum ve ipimi burada sabitliyorum. Buraya 5 tane zürafa yapacağım. Minik zürafalar olacak bunlar. 1 2 3 4 ve 5. zürafam. Evet. Bu şekilde 5 tane minik zürafa yaptıktan sonra çıkardım elimden. Bu şekilde bir şey oldu bakın. Şimdi bunu şu ucundan tutuyorum. Burayı da elimle tutuyorum arkadaşlar. Şurayı çektiriyorum. Bakın sıkıca çektim. Şimdi bu şekilde bir şey oluştu. Şimdi de elimde ters çeviriyorum. Şu şekilde çevirdim. Şimdi burada yaptığım ilk zürafanın içine iğnemi batırıyorum. Ve tepesinden düğümlüyorum. Bu şekilde. Şimdi diğerine geçip bir zürafa yapacağım. Diğerinin içine battım. Yapacağım yapraklar için yuva oluşturuyorum bu şekilde arkadaşlar. Bunların tepesinde zürafalar yapıyorum. İçine batarak. Çok yavaş bir şekilde göstererek anlaşılır olması için devam ediyorum. Şimdi bu şekilde 4 zürafa oluştu ya arkadaşlar. Hemen şuradakinin bakın. Şuradakinin içine batıyorum şimdi. İlk yaptığım vardı ya. Onun içine batıyorum. 5. zürafamı yani 5. yuvamı da burada oluşturuyorum. Ve ipimi çekiyorum. 5. zürafamı da burada oluşturdum. 5 tane çiçek yapacak yuva oluştu. Daha doğrusu çiçeğin yapraklarını yapacak yuvamız oluştu. 5 adet yaprak yapacağız. Şimdi elimde tekrar çevirdim bunu. Şu şekildeydi ya bittiğim, düğümlediğim yer. Tekrar elimde çeviriyorum. Şimdi bu yüzüne ipimle hiç kesmeden devam ediyorum. Bakın 5 tane yuva yaptık ya. İlk yuvanın içine doldurmaya başlıyorum. Çiçeğimi, yapraklarını 3 ile başlıyorum ben. Yani 3 zürafa ile.
Araları boşluklu olmasın, sık sık dursun diye. 3 tane zürafa yaptım. Sonra geri döndüm başa. Artırma tekniği ile ilerliyoruz burada. Kameranın netleşmesini bekliyorum. Evet. Şimdi 3 tane yaptık, geri döndük arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Bu aşamadan devam ediyorum. 3'ün üstüne 4. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3 tane yapmıştım. Şimdi üstüne 4 tane zürafa yapıyorum artırma tekniği ile. Kesme ve artırma tekniğini anlattığım bir videom var. Kanalımdan onu da izleyebilirsiniz. Zarif Oyacı kanalından kesme ve artırma tekniği yazarak o şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 4 zürafa yapmıştım. Şimdi üstüne 5 zürafa yapacağım. En son yaptığımın içine batıyorum. Bu şekilde. Sonra yanındakine, en sonuncuya geldiğim zaman içine bir tane daha. Bu şekilde. Sonra geri başa dönüyorum. Bu sefer 6 tane yapıyorum. Bakın 3 ile başladık. 6'ya çıktık. 3, 4, 5, 6. Burası 3, burası 4 tane, burası 5 tane ve burası 6 tane. Sonra da şimdi 6'dan sonra ben kesmeye başlıyorum. Bu sefer şunun içine zürafa yapmıyorum da bunun içine geçip zürafa yapıyoruz. İğnemizi oradan geçiriyoruz ki 6'dan 5'e düşürebilelim.
Bakın 6'dan 5'e düşürdük. Şimdi de 4'e düşüreceğiz. Tekrar başa döndüm. Gene yandakinin içine batarak bir zürafa yaptım. Ve sonra yanındakilerin içine batarak devam ediyoruz. 4'e düştü. Tekrar başa dönüyorum. Tam şöyle içine batırıyoruz. Şu tekli olanı iğnemin üstüne atıyorum. Çiftli olanı iğnenin üstünden. Gene bu baştakine değil, yandakine. Bu şekilde bakın. Kamera netleşsin. Şu şekilde. Evet, net görünüyor şimdi. Yandakinin içine battım. Sonra da diğerine 1'e kadar devam edeceğiz arkadaşlar. 3'teydik. Şimdi 2 tane yapacağız. 2'ye düşüyoruz. Şimdi de en son bir zürafa yapıp keseceğiz. Çift düğüm atıyorum tepede ve burada ipimi kesiyorum. Bakın ilk yaprağımız bu şekilde oluştu arkadaşlar. 3 ile başladık. Şu şekilde iğne ile göstereyim tekrar. 3 ile başladık. Artırma tekniğiyle 4 zürafa, 5 zürafa ve 6'ya kadar çıktık. Sonra kesmeye döndük. 5, 4, 3, 2, 1'de de ipimizi kestik ve bitirdik. 6 artırma tekniğiyle, üstü kesme tekniğiyle yaptım. Şimdi bu yapraktan 4 tane daha yapacağız ve 5 yaprağa ulaşacağız. Aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Hemen ben bir tane daha göstereyim yaprağın nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşlar için. Hemen şuraya ipimi yerleştiriyorum. Elimle tutuyorum ve çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Başlarken ve biterken her zaman çift düğüm atın ve elinizle bu şekilde ipi iyice sıkı bir düğüm haline getirin.
Evet. Bu şekilde. Başlangıcımızı yaptık. Şimdi aynı şekilde 3 zürafa yapacağız bu yuvanın içine. 1, 2 ve 3. 3 zürafa yaptım. Sonra geri başa dönüyorum. Artırma tekniği ile devam ediyoruz. 4 zürafaya çıkaracağız 3 zürafadan. Zürafaların büyüklüğünü de her zaman olduğu gibi elimizle ayarlıyoruz. Bakın 4 zürafaya çıktık. Şimdi bunu 5'e çıkaracağız. Başına dönüyorum tekrar. İlk yuvanın içine bir zürafa yaptım. Yani şu sıranın artırırken bu sıranın içine yapıyoruz. Keserken de buna değil buna atlayarak zürafa yapıyoruz. Devam ediyoruz. 4 zürafadan 5'e çıkıyoruz. Bu şekilde. 5 zürafa oldu. Şimdi 6'ya çıkaralım. Sonra da kesme işlemine geçeceğiz. Yani kesme tekniği. Kesme derken ip kesmekten bahsetmiyorum. Evet. 2, 3, 4, 5 ve 6'ya çıktık. Tamamdır. 3'ten 6'ya kadar çıktık. Şimdi başa döndük ve kesme tekniğine geçiyoruz. Bu sıranın içini dolduruyorduk. Şimdi onun değil de yanındakine batıyorum. Bu şekilde. Umarım anlaşılır oluyordur. İlk defa motif yapacak arkadaşlar için her ayrıntısını, püf noktasını göstermeye çalışıyorum.
Bakın 5'e düştük. Tekrar başa döndüm. Yanındakine battım ve 4'e düşüyoruz. Bu şekilde. Şimdi 3 zürafaya düşeceğiz. Ve tekrar 2'ye düşeceğiz şimdi. Çok güzel bir motif oluşacak sonunda arkadaşlar. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Hatta isterseniz yaprakları rengarenk bile yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Ben şimdi tek renk tercih ettim. İki tane yaprağımız oluştu. Tamamen aynı işlemi tekrar ederek 3 yaprak daha yapacağım. Ben şimdi diğer yaprakları da tamamlayayım. Siz de benimle birlikte devam edin. 5 yaprağa ulaştıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz hemen. Devam edelim. Evet arkadaşlar. 5 tane yaprağımız oluştu şimdi. Şimdi de motifimizin şu kenarlarına yeşil yapraklar yapacağız. Hemen onun da nasıl yapıldığını göstereyim size. Buraya ipimi sabitliyorum. Çift düğüm atarak şu köşelere yapıyoruz. Artırmadan eksiltmeye geçtiğimiz yerler vardı ya. Tam oralara ipimizi sabitliyoruz. Karşıya geçiyorum. Oraya da bir düğüm attım. Ve bunun içine geri dönüyorum arkadaşlar buradan. İpimi üstüne attım ve düğümümü yapıyorum. Şimdi buraya oluşturduğum yuvaya 3 tane pırpır yapıyorum.
3 tane pırpırımı yaptıktan sonra başa dönüyorum ve bunların içine batırarak 2 tane zürafa yapıyorum üstüne. Bu şekilde. Sonra da üstüne bir zürafa daha yapıyorum dönüp. Yaprağım tamamlandı. Çiçek yaprağı. Şu şekilde. Ben buralarda ipi hiç kesmeden devam ettirip en son kesiyorum. Diğerine geçtim. Bir kez daha gösteriyorum hemen. Burada bir yuva oluşturuyoruz. Ve içine buradaki gibi yaprak yapıyoruz. Şimdi ben buraya, şu kenarlara yapraklarımı yapayım ve sonraki aşamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim şekilde aynı işlemi tekrar ederek 5 tane yaprak yaptım. Ve bunları iplerini atlaya atlaya gittim. Hiç ip kesmedim. Bu şekilde yaparsanız daha pratik, daha hızlı ilerler. Şimdi hemen iplerimi de keseyim ve çiçeğimizin damarlarını yapmaya başlayalım. Çiçeğin damarı için mürdüm rengi ipimi aldım arkadaşlar. Ve çiçeğimizin şu arkasındaki ipi iyice sıktırıyorum elimle ve şu şekilde buraya sabitliyorum. Bunu da hemen yanına koyuyorum. Düğüm yapacağım ipi. Ve altından geçirdim şu şekilde ve buraya çift düğüm atarak iki ipin de ucunu sabitlemiş oluyorum. Sonra da fazla olan ipimi kesiyorum. Arkadan bu şekilde ipi taktım. Sonra da ipi şuradaki boşluktan öne geçiriyorum ve çeviriyorum elimde. Sonra arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya ipimi batırıyorum, iğneyi. Sonra da arkadan hiç aşağıya inmeden, buraya inmiyoruz. Bu üsttekine iğnemi batırıyorum. Bu şekilde. Sonra alta Sonra da alttan buraya geçiyoruz. Bu şekilde. Damarları bu şekilde. Arkadan da ipi şu yandakinden çıkarıyoruz. Aynı işlemi diğerlerinde de devam ettiriyoruz. Ben diğer 5 yaprağı da aynı teknikte yapayım. 5 yaprağımın da damarlarını tamamladım arkadaşlar. Sonra da ipimi bu ortadan alttan geçirdim ve üstten ipimi çıkardım. Ben bu şekilde boncukla tohum yaptım. Siz isterseniz iple de tohum yapabilirsiniz. Farklı renklerini yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel motifler oluşuyor arkadaşlar. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceği güzel bir motifin yapımını anlatmaya çalıştım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, bana destek olmayı, emeklerime destek olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olduktan sonra yanındaki zil işaretine de basarsanız yeni yüklediğim videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.